İyi akşamlar sevgili seyirciler. 15. Hafta karşılaşmalarıyla karşınızdayız. İlk olarak Kasımpaşa Beşiktaş maçı. Kasımpaşa kendi evinde konuk ettiği Beşiktaş'ta 1-1 berabere kalarak her iki takım da birer puanın sahibi oldu. Beşiktaş kötü gidişata dur diyemedi ve bugün de Sergen Hoca'nın istifası arkasından geldi.
Evet, bir haftayı daha geride bırakırken bugün yaşanan gelişme aslında beklenen bir gelişmeydi. Sergen Hoca'nın istifasıyla Beşiktaş hocasız kaldı. Tabii gündeme birçok isimler geliyor ama en son kararı verecek siyah beyazlı yönetim takıma faydalı olacak bir hocayı getirecektir. Zaten sürpriz olmadı. Sergen Hoca'nın gideceği belliydi alınan sonuçlardan dolayı. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de ligde alınan kötü sonuçlar bunu getirdi. Aslında kadrosu da güzel ama büyük ihtimalle oyuncular Sergen Hoca'yla bir türlü barışamadılar bir sezon. O da lige ve Şampiyonlar Ligi'ne yaşadı. Ligde oynadıkları Kasımpaşa maçında da zaten bu da açık ve bariz belliydi. Öne geçtikleri maçta rakibiyle 1-1 berabere kaldı. İlk yarı aslında çok güzel oynadılar. 1-0'da öne geçtiler genç oyuncu Can'ın attığı golle. Ama dediğim gibi deplasmanda skoru korumayarak 82. dakikada ev sahibi Kasımpaşa bir gol atarak Beşiktaş'la kendi evinde 1-1 berabere kaldı. Diğer yandan değinmek gerekirse Beşiktaş aldığı sonuçta hem Trabzonspor'un 15 puan gerisine düştü. Kasımpaşa da şu anda düşme hattında, bu sezon Kasımpaşa için biraz zor olacak gibi gözüküyor.
Cumartesi gününün karşılaşmalarında ilk olarak Alanyaspor Sivasspor karşılaşması vardı. Ev sahibi Alanyaspor Sivasspor'a 1-0 yenilerek 3 puana veda eden takım oldu.
Evet, Süper Lig'e çok iyi başlangıç yapamayan Rıza Hoca ve öğrencileri Sivasspor yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Geçen sezonun aynısını Sivasspor'da yaşadı. Avrupa Ligi'nde mücadele ettikleri için lige biraz geç ısındılar ama deplasmanda Akdeniz ekibi Alanyaspor karşısında güzel bir galibiyet aldı. Alanya son haftalarda çıkış içerisindeydi ama konuk ettiği Sivasspor'a mağlup oldular. Sivasspor da rakibini 4 maç sonra deplasmanda yenmiş oldu. Aslında deplasmanda 3 puanını aldı diyebiliriz. 53. dakikada Kerem'in attığı golle deplasmandan 3 puanla dönen ekip Sivasspor oldu.
Namağlup şampiyon birinci sırada olan Trabzonspor bu haftayı da galibiyetle kapadı. Adana Demirspor'u 2-0 yendi. 3 puanın sahibi oldu.
Evet, Trabzonspor adım adım yavaş yavaş Süper Lig'in şampiyonu olma yolunda ilerliyor. Adanaspor'u da kendi evinde 2-0'lık net bir skorla yenerek 3 puanı hanesine yazdırdı. Rakiplerinin kaybettiği haftada Fenerbahçe'nin sadece kazandığı bir haftada kendi evinde 3 puanı hanesine yazdırdı. İlk devrede 1-0 26. dakikada bulduğu golle önde kapattı. İkinci yarının başlamasıyla birlikte Trabzonspor dönem dönem etkili de oynasa Adanaspor'un ataklarına kalecisi Uğurcan fırsat vermedi. Konuk ekibi Adanaspor'u 2-0 yenerek liderliğini korumuş oldu. Ayrıca diğer taraftan da Trabzonspor 27 maçtır kaybetmiyor. Bu rekorda 95-96 rekorunu kırmış oldu. Yenilmezlik serisi Trabzonspor'da devam ediyor. Büyük ihtimalle Süper Lig'in şampiyon adayının en büyüğü de Trabzonspor gibi gözüküyor.
Bir diğer karşılaşma Galatasaray-Altay karşılaşmasıydı. Galatasaray favori olduğu maçta 2-2 berabere kalarak bir puana razı oldu.
Evet, Galatasaray Avrupa'da iyi oynuyor. Ülkemizde iyi temsil ediyor. Gruptan da çıkma şansını yakaladı ama lige maalesef bir türlü ısınamadılar. Aynı Beşiktaş'ın yaşadığı sıkıntıyı Galatasaray da yaşıyor. Fatih Terim'in 6 maçlık cezası nedeniyle yedek kulübesinde yer almadığı maçta konuk ettiği ekip Ege ekibi Altay'la 2-2 berabere kaldı. Ya çok iç açıcı futbol oynamıyor Galatasaray maalesef bu sezon. Kötü kadrosu da yok ama şanssızlık mı diyelim, oyuncuların isteksizliği midir nedir? Bir türlü Süper Lig'de skora yansıtamadılar. İnişli çıkışlı bir grafik çizen Altay karşısında da kendi seyircisi önünde bir puana razı oldu. Yavaş yavaş da bana göre seyircilerden de artık homurdanma sesleri çıkar. Çünkü Fatih Hoca Galatasaray'a geldiği günden bu yana yedek kulübesinden daha çok cezalı duruma düştü. Dediğim gibi biraz bu sene şampiyonlukta yarışından Galatasaray uzak gibi duracak. Altayspor'da aldığı bir puanla 18 yaptı orta sıralarda. Trabzonspor'da 16 puan gerisine düştü Galatasaray. Dediğim gibi biraz işi zor.
Bir diğer karşılaşma Kayserispor Antalyaspor karşılaşmasıydı. Kayserispor kendi evinde 2-0 galip gelerek 3 puanın sahibi oldu.
Evet, bu sezonun favori ekiplerinden bir tanesi Kayserispor. Antalyaspor'u da 2-0 yendi. Antalyaspor'un futbolu bıraktıktan sonra Nuri Hoca, Ersun Yanal'dan sonra çok çare Antalya'ya olamadı. Kayserispor kendi evinde 3 puanın sahibi oldu. Ligde 3 maç sonra Kayseri ekibi de kazanarak hanesine 3 puan yazdırdı. Antalyaspor ise ikinci kez yenilgisini aldı. 18 puanla orta sıra takımları. Kayserispor'da 19 puan yaptı. Rakibinin bir puan üstüne geçti. Tabii ki burada eksik kalan kırmızı kart gören oyuncular da vardı. Bu sezon maalesef Süper Lig'de kart sayısı ve kırmızı kart sayısı artmaya başladı. Oyuncuların tecrübesizliği mi diyelim ya da istemeyerek veya bilerek mi yapılıyor bilmiyorum. Sivasspor maçında da aslında atladık ama Uğur Çiftçi de mesela deplasmanda kırmızı kart görerek Sivasspor 10 kişi bıraktı. Burada da aynı oldu. İkinci sarı karttan atılan oyuncular vardı. Bana göre biraz oyuncular futbol oynarken dikkat etmeleri lazım.
Bir başka karşılaşma Giresunspor Fatih Karagümrük karşılaşmasıydı. Lige kötü başlayan Giresunspor Fatih Karagümrük'ü kendi evinde 3-1 yenerek 3 puanın sahibi oldu.
Evet, lige çok iyi başlangıç yapamayan Giresunspor geçen sezonun ve bu sezonun favori ekibi İstanbul temsilcisi Karagümrük'ü 3-1 yendi. Giresunspor'da yavaş yavaş bir toparlanma var. Aslında maça da 1-0 yenik başladılar nereden bakarsanız ama şans mı diyelim veya da Karagümrük'ten daha mı iyi oynadı diyelim. Ev sahibi ekip 3-1 maçı kazandı. Dediğim gibi Giresunspor'da yavaş yavaş bir yükselme var. Aldığı puanla 19 yaptı Giresunspor. Ligin başlangıcında alt sıralarda belki düşme hattı potasında diye düşünüyorduk ama yavaş yavaş yükseliyor. Karabükspor'da 22 puanda kaldı.
Bir diğer karşılaşma Hatayspor Başakşehir karşılaşmasıydı. Geçen senenin iyi ekiplerinden Hatayspor kendi evinde Başakşehir'e 3-0 yenilerek 3 puana veda eden takım oldu.
Evet, Emre Hoca'nın gelmesiyle birlikte Başakşehir bir yükselme grafiği çizmeye devam ediyor. Hatayspor'da misafir ekip konuk ettiği Başakşehir'e 3-0 yenildi. Hatayspor'da aslında şu anda 3 büyük takımlardan daha iyi futbol oynuyor diyebiliriz. Daha zevk veriyor. Kendi evinde olabilir. Emre Hoca Başakşehir'i iyi topladı. Başakşehir'de Altay beraberliğinden sonra bu galibiyet önemliydi. Neredeyse Emre Hoca geldikten sonra Başakşehir yenilgi yüzü görmedi. Hatayspor da dediğimiz gibi çok iyi kadrosu var. Ama Başakşehir'in de deneyimli oyuncuları var. Futbolu yeni bırakan ve deneyimli bir hocaları var. Ligi çok iyi tanıyor Emre Hoca. Bunun avantajıyla da misafir oldu Hatayspor'da evinde 3-0 yenmiş oldu.
Önemli karşılaşmalardan bir tanesi Fenerbahçe Rizespor karşılaşmasıydı. Fenerbahçe kendi evinde Rizespor'u 4-0 yenerek 3 puanın sahibi oldu ve 3. sıraya yerleşti.
Evet, aldığı galibiyette dediğiniz gibi 3. sıraya çıktı. 27 yaptı puanını. Rizespor 10 puanda kaldı. Bu sezon işleri zor Rizespor'un. Oynadığı futbolda çok işin gerçeği çok tat vermiyor. Fenerbahçe'de Beşiktaş ve Galatasaray'ın kaybettiği haftada aldığı 3 puanla dediğiniz gibi 3. sıraya çıktı. Alınan 3 puan önemliydi. Tabii ki karşısındaki rakip de Rizespor'da işin gerçeği çok açıcı futbol oynamadı. Öyle de çok fazla da zorlayamadı. Fenerbahçe için rahat bir galibiyet oldu. Dediğimiz gibi Galatasaray ve Beşiktaş'ın kaybettiği haftada şampiyonluk yarışından kopmamak için alınan 3 puan Fenerbahçe için hem de taraftarların Vitor Pereira'yı istifa seslerinden kurtardı diyebiliriz.
Başka bir karşılaşma Konyaspor Malatyaspor karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada gol sesi çıkmadı ve her iki takım birer puanın sahibi oldu.
Evet, bu sezon lige çok iyi başlayan Konyaspor Malatya karşısında kendi evinde 0-0 berabere kaldı. Malatya'da bu sezon dönem dönem yani her haftaya göre değişik futbol oynamasına rağmen o da tat veriyor. Karşılıklı birçok pozisyon olduğu maçta gol sesi çıkmadı. Burada kalecilerin de önemi büyük tabii ki, gollere izin vermediler. Her iki takım da birer puana razı oldu. Dediğim gibi Konyaspor bu sezonun favori ekipleri, üst sıraları zorlamaya başlıyor. Oynadığı futbolda göze zevk veriyor. Konyaspor puanını 27 yaptı. Malatyaspor da 14 puandı.
Ligin bu haftaki son karşılaşması Göztepe Gaziantepspor karşılaşmasıydı. Göztepe kendi evinde konuk ettiği Gaziantep'i 2-1 yenerek 3 puanın sahibi oldu.
Evet, Ege ekibi Göztepe Gaziantep Futbol Kulübü'nü 2-1 yendi kendi evinde. Gaziantep'te geçen sezonun en iyi ekiplerinden bir tanesiydi. Bu sezon da iyi futbol oynuyorlar. Mağlup olmalarına rağmen 18 puanla 16. sıradalar. Gaziantep Göztepe ise 5 maç sonra ligde 3 puanla tanışmış oldular. Diğer tarafta ev sahibi ekipten 58. dakikada Obinna kırmızı kart görerek takımını 10 kişi bıraktı. Göztepe 10 kişi kalmasına rağmen konuk ettiği Gaziantep karşısında 2-1 gelerek hanesine 3 puana yazdırdı. Güzel bir galibiyet de oldu. Dediğim gibi Mustafa Hoca ve öğrencileri 5 maç sonra kazandılar. Puanını 14 yaptılar. Gaziantep'te 18 puanda kaldı.
Bu haftalık da bu kadar sevgili seyirciler. İyi akşamlar diliyoruz.